Merhaba arkadaşlar, bugün 4. sınıf Sevgi Yayınları sayfa 69'daki çalışmaları yapmış olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Aşağıda modellenen çarpma işlemine ait matematik cümlesini yazınız demiş. Bakın burada modelle verilen ifade arkadaşlar. Şunlar bir tane yüzlüğe karşılık gelir. Bir yüz burada, bir tane de arkasında var. 200 burası. Ya da üstüne yazalım daha iyi görünmesi için. 200. 3 tane onluk var arkadaşlar. 10, 20, 30. 30 buradan gelecek. 3 tane de birlik var. 1, 2, 3. Bunları topladığımızda 233 olarak ilk sayımıza ulaşmış olduk. İkinci modelimize bakarsak 2 tane yüzlük var. 200. 3 tane onluk var. 30. 3 tane birlik var. 3. Bu da bakın 233 olmuş oldu. Burada da baktığımızda ikisini birleştirilmiş hali var arkadaşlar. Yani 4 tane yüzlük var. 400. 6 tane onluk var. 60. 6 tane de birlik var. 6. Topladığımızda 466 sonucu ortaya çıkmış. Peki bunun matematiksel cümlesini arkadaşlar. 2 tane 233'ü aldı. Ortaya bir tane 466 çıktı. Yani işlemimiz şu arkadaşlar. 233'ü 2 ile çarpma işlemi. 233'ü 2 ile çarptığımızda 3 kere 2 6 eder. 3 kere 2 6 yapar. 2 kere 2 4 yapar. Bakın 466 cevabına ulaştırmış oldu. Öncelikle modelle verilen sayıları ifade ettik. Ardından da matematik cümlesi 233 ile 2'nin çarpılması olduğunu söyledik ve cevabımız ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı bu şekilde bulunmuş oldu. İkinci sorumuza doğru ilerliyoruz. Buradaki işlemleri temizledik. Yetiştiremeyenler varsa durdurarak kontrollerini sağlayabilir. İkinci sorumuza geçtiğimizde Hasan Bey bahçesinden topladığı elmaları her birinde 24 kilogram olacak şekilde 62 kasaya koydu. Hasan Bey bahçesinden kaç kilogram elma toplamıştır diye sorulmuş. Şimdi burada arkadaşlar 62 tane kasa var. Her birinde de 24 kilogram var. O zaman 62 ile 24'ü çarparak toplam ne kadar elma olduğunu bulabiliriz. 62 çarpı 24 diyeceğiz. Burada 24'ü yukarıya yazsanız da olur. 62'ye 6'ya yazsanız da bir şey değişmez arkadaşlar. Bu şekilde yukarıya 62'yi yazsanız da aynı sonuç çıkacaktır. Çarpıyorum. 4 kere 2 8. 6 kere 4 24. Buraya yazdım. Şimdi ikinci sayımıza geçiyoruz. 2 kere 2 4. 2 kere 6 12. Onu da buraya yazdık. İkinci sayıda arkadaşlar bir basamak kaydırmayı unutmuyoruz. Birinci sayıyı normal şekilde çarptım. İkinci sayıda 2 kere 2 4. Bakın bir basamak kaydırarak yazmayı unutmamanız gerekecek. Şimdi topluyorum. 8'i aşağı indim. 4 4 daha 8. 2 2 daha 4. 1'i daha aşağı indiğimizde 1488 kilogram elma olduğunu tespit etmiş olduk. Çarpma işlemini yaptığımızda diyoruz. İkinci sorumuz da bu şekilde ortaya çıkmış oldu arkadaşlar.
Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Burayı temizledik. Yetiştiremeyenler durdurarak kontrollerini sağlayabilir. Üçüncü soruda demiş ki Ece topladığı pulları her birine 136 pul koyduğu iki deftere yerleştirdi. Ece kaç tane pul toplamıştır diye sorulmuş. Şimdi her birinde 136 pul var. 2 tane defteri var. O zaman 136 ile 2'yi çarparak kaç tane pul olduğunu bulabiliriz arkadaşlar. 6 kere 2 ya da 2 kere 6 12. 12'nin ikisi elde var 1. 3 kere 2 6, elde eklediğimizde 7. 2 kere 1 2. 272 tane pulu olduğunu tespit etmiş olduk. Üçüncü sorumuzun cevabında diyoruz arkadaşlar. Çarparak eldeyi unutmadan işlemin sonucunu 272 olarak bulmuş olduk. Diğer sorumuzda devam ediyoruz. Yine burayı temizledik. Demiş ki diğer sorumuzda bir markette her birinde 12 bardak bulunan kolilerden 218 tane vardır. Kolilerdeki tüm bardakların sayısı kaçtır? Şimdi 218 tane kolimiz var. Her birinde de 12 bardak var arkadaşlar. O zaman 218 ile 12'yi çarparak kaç tane bardak olduğunu bulabiliriz. 8 kere 2 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 1 2, elde eklediğimizde 3 yaptı. 2 kere 2 4 yaptı. Şu elde de bitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi 1 sayısına geçiyorum. 1 ile 8'i çarpıyorum. 1 kere 8 8. Bakın onu bir basamak kaydırarak yazmayı unutmuyoruz arkadaşlar. 1 kere 1 1 buraya yazdım. 1 kere 2 2 buraya yazdım. Topluyorum. 6 direkt aşağıya indi. 8 artı 3 11 yapar. 11'in 1'i elde var 1. 4 1 daha 5 elde eklediğimizde 6. 2 de aşağı indiğimizde 2616 bardak olduğunu bu sorumuzda tespit etmiş olduk arkadaşlar. Ve cevabımız 2616 olarak bulunmuş oldu. Diğer sorumuzla devam ediyoruz. Yine buradaki işlemleri yetiştiremeyenler durdurarak kontrollerini sağlayabilir arkadaşlar. Demiş ki bir fırında üretilen ekmekler her biri 24 ekmek alan kasalara konularak bakkallara dağıtılmaktadır. Pazartesi günü bakkallara 245 kasa ekmek dağıtılmıştır. Pazartesi günü bakkallara dağıtılan ekmeklerin sayısı kaçtır diye sorulmuş. Bakın 245 kasa ekmek dağıtılmış arkadaşlar. Her bir kasada da 24 ekmek varmış. O zaman 245 kasayı 24 ekmekle çarpmamız lazım. Toplam ekmek sayısını bulabilmek için 245 çarpı 24 yazıyoruz. 5 kere 4 20, 20'nin sıfırı elde var 2. 4 kere 2 8, 4 kere 4 16, 2 de elde 18'in 8'i elde var 1.
4 kere 2 8, elde eklediğimizde 9 olarak cevaba ulaşmış oldum arkadaşlar. Eldeler gitti. Şimdi diğer sayımıza geçiyoruz. 2 kere 5 10 yapar. 10'un 0'ı elde var 1. 4 kere 2 8, elde vardı 1, 9 yaptı. 2 kere 2 4 yaptı arkadaşlar. Bunları toplayacağız. İkinci sayıyı çarparken bir basamak kaydırmayı kesinlikle unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. 0'a aşağı indim. 8 artı 0 8. 9 artı 9 18. 18'in 8'i elde var 1. 4 1 daha 5 oldu. 5880 ekmek olduğunu tespit etmiş olduk arkadaşlar. Buraya da yazalım. 5880 ekmek cevabımız olmuş oldu diyoruz bu sorumuzun cevabında. <clears throat> Ve bir sonraki soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Buradaki işlemi yine durdurarak kontrolünü sağlayabilirsiniz diye de hatırlatmış olalım. Diğer sorumuza geçtiğimizde aşağıdaki işlemleri yapınız demiş. Çarpma işlemlerini yapmamız isteniyor. 8 kere 4 32'nin ikisi elde var 3. 8 kere 3 24. 3 de elde 27. Buraya direkt yazılır arkadaşlar. Cevabımız 272 olarak bulunmuş oldu. Diğer işlemimize geçtiğimizde 6 kere 8 48'in 8'i elde var 4. 8 kere 0 0, elde 4'ü eklediğimizde 4 oldu. 9 kere 8 72. 72 direkt buraya yazılacak son sayı olduğu için arkadaşlar. Cevabımız da 7248 olarak bulunmuş oldu. Üçüncü sayı işlemimize geçtik. 8 kere 4 veya 4 kere 8 32'nin ikisi elde var 3. 8 kere 0 0 3 eldeye eklediğimizde 3 yaptı arkadaşlar. 8 kere 5 40 yapar. Direkt buraya yazdım. Şimdi ikinci sayıma geçiyorum. Bu 3 eldeyi sildim. 4 kere 2 8. Bir basamak kaydırdım. Unutmuyoruz. 2 kere 0 0. 2 kere 5 10. Yazdık buraya. Ve topluyoruz. 2'ye aşağı indiğimizde 2. 8 artı 3 11 yapar. 11'in 1'i elde var 1. 0 0 daha 0 elde ekledim 1. 4 0 daha 4. 1'i de aşağı indiğimizde 14.112 olarak cevabımıza ulaşmış olduk diyoruz. Üçüncü işlemimizin sonunda arkadaşlar. Ve dördüncü işlemim olan son işlemimize geçiyorum. <clears throat> 6 kere 5 30'un 0'ı elde var 3 arkadaşlar. 6 kere 6 36, 3 de elde 39 yapar. Elde gitti. Yine elde var 3.
6 kere 7 42, 3 de elde 45 şeklinde ilk işlemim bitmiş oldu. 6 ile bu sayıyı çarptığımızda 4590 olarak bulunmuş oldu. Eldeleri de sildik. Şimdi 9'a geçiyorum. 9 kere 5 45. 45'in 5'i elde var 4. Bir basamak kaydırmayı unutmuyoruz. 9 kere 6 54. 4 de elde vardı. 58'in 8'i elde var 5. Bunu sildim. 9 kere 7 63. 5 de elde vardı. 68 oldu arkadaşlar. Bunu da sildim. 68 de buraya yazmış oldum. Şimdi topluyorum. 0 aşağıya indi. 9 artı 5 14 yapar. 14'ün 4'ü elde var 1. 5 8 daha 13. Elde eklediğimizde 14 yaptı. 14'ün 4'ü yine elde var 1. 4 8 daha 12, elde eklediğimizde 13'ün 3'ü elde var 1. Bu gitti. 6 1 daha elde eklediğimizde 7 yapar. Yani cevabımız 73.440 olarak bulunmuş oldu ve bu sorudaki çarpma işlemlerimizi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Sayfa 69'daki çarpma ile alakalı alıştırmamızı tamamladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.